Avrupa'da neredeyse üç yüz milyar dolar tutarındaki dondurulmuş Rus varlıklarıyla ilgili nihai karar alındı. Sonunda bu varlıklar Ukrayna'ya özel bir kredi şeklinde verilecek. Avrupa Birliği yönetiminde Ukrayna'ya uzun vadeli mali destek sağlamanın tek güvenilir yolunun Avrupa Komisyonu'nun dondurulmuş Rus rezervlerinin kullanılmasına yönelik planını hayata geçirmek olduğuna dair inanç giderek artıyor. Çünkü savaş devam ederse Kiev'in bu on yılın sonuna kadar savunma ve bütçe finansmanı için iki yüz milyar dolardan fazla paraya ihtiyacı olabilir. Aynı zamanda Britanya ve Kanada kendi yetki alanlarında dondurulan Rus varlıklarını Ukrayna'ya devrettiklerini açıkladılar ve bu da yaklaşık elli milyar dolar daha demek. Bu videoda Avrupa'nın Rusya'nın dondurulmuş varlıklarını Ukrayna için nasıl kullanmaya karar verdiğini konuşacağız. Benim adım Alexey Peçiy. Bugün takvimde on beş Ekim. Bu bölüme başlamadan önce YouTube kanalına abone olup beğeni bırakmanızı ve bölüm altına kapsamlı bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Bu videonun YouTube'da daha fazla kişiye ulaşmasına gerçekten çok yardımcı oluyor. Sizi açıklamada bağlantısı bulunan Peçiy News adlı Telegram kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını maddi olarak desteklemek isterseniz, açıklamada bulunan bağlantılar ve bilgiler aracılığıyla herhangi bir miktarda bağış yapabilirsiniz. Orada şöyle yazıyor: kanalı destekle Alexey Peçiy. Sonrasında size en uygun destek yöntemini seçebilirsiniz. Bu YouTube kanalının çalışmalarına sağlayacağınız her türlü destek için gerçekten minnettar olacağım. Bloomberg, batılı ülkelerin Rusya Merkez Bankası'nın dondurulmuş rezervlerini kullanması sayesinde Kiev'in ek olarak elli milyar dolardan fazla alabileceğini bildiriyor. Birleşik Krallık ve Kanada, Ukrayna'ya destek için yüz kırk milyar euro aktarılması planını tamamlamak üzere olan Avrupa Birliği'ne katılıyor. Avrupa ülkeleri, hatırlatmak isterim ki Ukrayna'ya tazminat kredisi verilmesi konusunda anlaşmaya varmaya yakınlar. Bu, Rus varlıklarının doğrudan el konulmasından kaçınmalarını sağlayacak bir mekanizma üzerinden gerçekleşecek. Ve şu anda Avrupa Birliği'nde tam da bu mekanizma tartışılıyor. Çünkü bu, Avrupa'nın kendi finansal güvenliğini sağlamak için önemli bir adım. Biliyorsunuz, Avrupa'da bazıları bunun itibar açısından bir darbe olacağından korkuyor. Yani birilerinin Avrupa'da saklanmak üzere yatırdığı paraların el konulabileceği ve benzeri şeyler söyleniyor. Ve işte elde edilen bu paralarla Kiev, Amerika Birleşik Devletleri'den de dahil olmak üzere silah satın alabilecek. Ancak Avrupa Birliği ülkeleri silah tedarikinin ana kaynağı olarak kendi savunma sanayilerini kullanmayı planlıyor. İşte bu paralarla. Ayrıca bu paralar Ukrayna ekonomisinin desteklenmesine de gidebilir. Avrupa'da artık yapmalı mıyız yerine nasıl yapacağız tartışılıyor. Sadece bunu nasıl yapacaklarını, kendi risklerini en aza indirecek şekilde nasıl gerçekleştireceklerini tartışıyorlar.
Birleşik Krallık Dışişleri Bakanlığı'nın Mart ayı verilerine göre ülkede yirmi beş milyar sterlinden fazla Rus varlığı dondurulmuş durumda. Bu mevcut kurla otuz üç virgül beş milyar dolara denk geliyor. Rusya Merkez Bankası'nın verilerine göre iki bin yirmi iki yılının başında batılı ülkeler Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısına karşılık olarak rezervlerini dondurmaya karar verdiklerinde bu durum ortaya çıktı. Rusya Merkez Bankası İngiliz sterlini cinsinden otuz yedi milyar dolar, Kanada doları cinsinden ise on dokuz milyar dolar tutuyordu. Bu fonların ne kadarının Ukrayna'ya aktarılacağı henüz tartışılıyor. Avrupa Birliği elindeki tüm Rus rezervlerini devretmeyecek. Bunların toplam hacmi yaklaşık iki yüz milyar euro, bu da mevcut kurla iki yüz otuz iki milyar dolara denk geliyor. Bunların yaklaşık yüz seksen beş milyar eurosu Euroclear saklama kuruluşunda bulunuyor. Öte yandan bu miktarın yaklaşık yüz yetmiş milyar eurosu şu anda bu paraların yatırıldığı Avrupa devlet tahvillerinin itefa edilmesi sonucu oluşan nakit paradır. Avrupa Birliği artık gerçekten kullanılabilir paralar bunlar ve şimdi Avrupa Birliği Ukrayna'ya yüz kırk milyar euro aktarmayı planlıyor. Yine bu yüz altmış iki milyar dolar demek. Bu miktara daha önce Yediler grubu ülkelerinin Rus rezervlerinin gelecekteki yatırım gelirleri teminatıyla Ukrayna'ya vermeye karar verdiği kırk beş milyar euro'nun kısmen ödenmiş olan kısmı da dahil edilecek. Bu kırk beş milyar euro'nun içinde Avrupa Birliği'nin payı on sekiz milyar euroydu. Kanada, Birleşik Krallık ve Japonya dokuz milyar euroluk ödemeye katıldı. Amerika Birleşik Devletleri ise Rusya'da kalan on sekiz milyar euroyu ödemeliydi. Ve şimdi Belçika, Rusya'nın gelecekte bu varlıklar üzerinde hak iddia etmesi durumunda diğer Avrupa Birliği ülkeleriyle bir anlaşma yapılmasında ısrar ediyor. Bu, müzakerelerdeki ana engel olmaya devam ediyor. Avrupa Birliği genelinde veya bir grup ülke, Belçika'nın Euroclear şirketine Rusların olası taleplerini karşılayabileceklerine dair garanti vermeyi zaten kabul etti. Eğer bu talepler hukuki süreçler sonucunda ortaya çıkarsa, Ruslar ise Batı'nın kötü olduğunu, Batı'da her şeyin kötü olduğunu ve benzeri şeyleri bağıran kötü niyetli insanlar ama uluslararası hukuku hiçe sayıyorlar. Ancak iş kendilerine gelince Batı mahkemelerine başvurup hak arıyorlar. Oysa başkalarının haklarını ihlal ediyorsanız oturup sessiz kalmalı, şikayet etmemelisiniz. Yani bu tür garantilerin Euroclear'daki Rus hesabından alınan paranın yerini alması ve böylece hukuki açıdan bu rezervlerin doğrudan el konulmasından kaçınılması planlanıyor.
Varlıklar yalnızca Rusya Ukrayna'ya yaptığı işgal nedeniyle tazminat ödemeyi kabul ederse Rusya'ya iade edilebilir. Bu Avrupa Birliği'de zaten alınmış harika bir karar. Ayrıca Avrupa Birliği'de birçok kişi Ukrayna'ya uzun vadeli mali destek için en güvenilir yolun dondurulmuş Rus rezervlerinin kullanılmasını öngören Avrupa Komisyonu planı olduğuna inanıyor. Çünkü Kiev'in önümüzdeki beş yıl boyunca hem bütçe finansmanı hem de askeri yardım için yaklaşık iki yüz milyar dolar A ihtiyacı olacak. Yaklaşık olarak aynı miktarda Euro, Rusya Merkez Bankası'nın Euroclear saklama kuruluşundaki hesabında Rusya'ya ait Avrupa devlet tahvillerinin itfasından sonra kalan nakit olarak bulunuyor. Euroclear'ın bulunduğu Belçika yetkilileri, kullanım konusunda temel bir anlaşmaya varılmasının önündeki en büyük engel olmaya devam ediyor. Ancak Avrupa Birliği ülkeleri siyasi bir anlaşmaya varmaya çalışıyor. Ve önümüzdeki hafta aslında kararın açıklanacağı son toplantı yapılacak. Belçika, şimdi bu parayı verirsem sonra Rusya gelir, mahkemeler yoluyla bu paranın geri verilmesini talep eder, diyelim ki davayı kazanır diye korkuyor. Ve Belçika'nın bu miktarı kendisinin geri ödemesi mi gerekecek? Belçika, diğer Avrupa ülkelerinden garanti isteyip bir sorun olursa birlikte hareket etmelerini söylüyor. Avrupa Komisyonu da birlikteyiz diyor. Sadece herkes şartlı olarak kendini güvenceye almak için belli bir miktar yatıracak. Tüm bunlar başarılırsa Avrupa Komisyonu Ukrayna'ya varlık aktarımının yasal düzenlemesini hızla başlatacak. İlk parayı gelecek yılın ikinci çeyreğine kadar tahsis edebilmek için. Kiev yaklaşık yüz kırk milyar euro yeni kaynak alacak. Büyük yedili ülkelerinin Rus varlıklarının yatırımlarından elde edilecek gelecekteki gelirler karşılığında Ukrayna'ya kısmen aktardığı kırk beş milyar euroya ek olarak işte. Ve bir kez daha tekrar edeyim, olup biteni pekiştirmek için Belçika'daki Euroclear hesabından alınan paranın Avrupa Birliği ülkelerinin bu borcu ödemeyi taahhüt eden yükümlülükleriyle değiştirilmesi öngörülüyor. Ama bunu yapmak ancak Rusya topraklarımızda başlattığı savaş ve yol açtığı yıkım için Ukrayna'ya tazminat ödemeye başlarsa gerekecek. Eğer Rusya tazminat ödemeyi reddederse o zaman kimse parayı geri vermeyecek ve aslında gördüğünüz gibi konu kapanır. Geçen hafta Avrupa Birliği, Rusya'ya ait paraların dondurulduğu diğer G yedi ülkelerini de operasyona dahil etmek istediğini duyurdu.
Birleşik Krallık Başbakanı Keir Starmer, geçen hafta Almanya ve Fransa liderleriyle görüşmesinin ardından buna hazır olduğunu belirtti. Şimdi ise Kanada'da bu programa katıldığını açıkladı. Bu konu bu hafta Yediler Grubu Maliye Bakanlarının toplantısında ele alınacak. Sonuç olarak Avrupa Birliği, Birleşik Krallık ve Kanada dondurulmuş tüm Rus varlıklarını bu plana göre Ukrayna'ya devretmeye hazır. G yedi ülkeleri toplamda Rusya Merkez Bankası'nın yaklaşık üç yüz milyar dolar değerindeki varlıklarını dondurdu. Avrupa Birliği ise sonunda bu parayı Ukrayna'ya yardım için kullanacak ve bazı uzmanların belirttiğine göre savaş o kadar uzun sürdü ki Avrupalıların objektif olarak bazı yerlerde paraları tükeniyor olabilir. Ve Donald Trump Ukrayna'ya mali desteği kesmiş olduğu için Avrupalılar artık ülkemizin başlıca sponsorları konumunda, yani objektif olmak gerekiyor. Ve şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ya İngiliz, Fransız, Alman, Polonyalı ve diğer ülkelerin vergi mükellefleri Ukrayna'ya yardım için ödeme yapacak ya da Rusya, Rus varlıklarıyla bunu karşılayacak. Bu yüzden Almanya, Fransa, Birleşik Krallık ve diğer ülkelerin vatandaşlarına Putin ödeyecek demek çok daha kolay. Bu, Avrupa Birliği için itibar riskleri taşısa bile Avrupalılar bunu anlayışla karşılayacaklardır. Buraya üç nokta koyuyorum. Yorum ve görüşlerinizi her zamanki gibi alta yazın. Kanalımıza abone olup zil simgesine tıklamayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.